Değerli arkadaşlarım, İsrail yıllarca Filistinli kardeşlerimize zulmetmiştir. İsrail yıllarca Filistinli kardeşlerimize insafsızca, vicdansızca, vandalca saldırmıştır. Dünyanın gözü önünde tarifi ve tahammül olmayan insanlık suçları işlenmiştir. Uluslararası hukuk çiğnenmiş, Birleşmiş Milletler kararları yok sayılmıştır. Bunlardan birisi olan Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin yirmi iki Kasım bin dokuz yüz altmış yedi tarihli iki yüz kırk iki sayılı kararı, İsrail'in bin dokuz yüz altmış yedi Haziran, Haziran ayında işgal ettiği topraklardan çekilmesini öngörmüştü. Ancak İsrail buna yanaşmamış, işgal alanlarını genişletip kanunsuz yerleşim yerleri oluşturma gayesini zor kullanarak sürdürmüştür. Şunu da ifade etmek lazımdır ki, Filistin birliğini ve bütünlüğünü sağlayamadığından, yani iki ayrı yönetimin mevcudiyetinden dolayı haklı mücadelesinde devamlı teklemiş, bir türlü sonuç alamamış, meşruiyetini sağlayacak gündemi oluşturamamıştır. Bizim Filistin-İsrail arasındaki ağırlaşan sorunlara, hatta yedi Ekim tarihli savaş ortamına bakışımız açıktır ve şu şekildedir. İlk olarak ateşkes rejimi derhal tesis edilmeli, taraflar itidal, sükunet ve aklı selim bir çizgiye eş zamanlı olarak gelmelidir.